Sevdim. Ha, tuvalet kağıdı. Tuvalet kağıdı da var. Ondan sonra çocuğa da pet getirdim. Ondan sonra dur bak ne getirdim sana. Ha. Bak bakayım. Bak aç şunu.
Ne var bunda?
Kutusu kaç para? Marka görünmesin de ha. Şuradan açayım.
Filen şeyim mi?
Sen söyleme, reklam olmasın. Galete kutusu beş lira.
E ben de aldığım öyle.
Beş lira mı?
Evet.
E iyi ama çok lezzetli.
Çok güzel kepekli hem de. Ben de alıyorum bak.
Kepekli iki kutu aldım sana.
Ay çok iyi ki aldırmadım dün aldırdım.
Ha?
İyi ki aldırmadım dün. Bak ben yüz birde beş lira bak.
E iyi o zaman.
Hep ondan aldım.
Ha iyi, ben de daha uygun diye.
Kepekli. on altı lira Migros'ta.
Ay anne, iki yüz lira benzin, ne ağladık ne ağladık.
Kime?
<laughs> Biz e, o ucuz bu, hayır iki yüz lira benzin al.